Hiçbir bitkinin birleşiminde olmayan sadece nar çekirdeğin yağında olan bir madde var. Punikik asit. Punikik asit buna kısaca omega 5 de diyebiliriz. 3 defa çift bağlı, çift doymamış yağ asidi içerir. Yani omega 5, bugüne kadar omega 3, 6, 9'u balık yağından biliyorduk. Omega 5'i pek duymamıştık. Omega 5 balık yağlarındaki omega 3, 6, 9'dan daha değerli. Keten tohumundaki yağlardan, zeytinyağından, bütün bildiğimiz her türlü bitkisel ve hayvansal yağdan omega 5 daha değerli. Çünkü 3 defa çift doymamış bağ var. Bu da ne yapıyor? Serbest radikalleri kendine bağlıyor. Bir insanın vücudundaki herhangi bir hücre saniyede 10.000 defa serbest radikaller tarafından saldırıya uğruyor. Serbest radikal nedir? Hidroksit, peroksit vesaire vesaire. Bu nedir? İlle ki bir yere tutunmak istiyor. Sürekli saldırı halinde, hücrelere saldırıyor. Bu serbest radikalleri yok ediyor. Temizliyor. Yani belediyenin fen işleri gibi dedim ya. İşte öyle vücudumuzu süpürge gibi bütün serbest radikalleri yok ediyor.
Arındırıyor.
Bu nedenle anti-aging, antioksidan, omega 5 çok çok önemli. Kansere karşı, lösemiye karşı, göğüs kanseri, prostat kanseri, menopoz. Yani bunlar hep klinik araştırması. Burada bunlar bana ait buluşlar değil. Bunların hepsi ben burada ekstra Almancası da var, Türkçesi de var. Yazdım getirdim. Burada klinik araştırmaları var. Yani yüzlerce sayfa klinik araştırmasında İsrail'de, Amerika Birleşik Devletleri'nde, Almanya'da, Kore'de, Türkiye'de birçok klinik araştırması burada bilgi ve belgeye dayanıyor.
Bilgi ve belgeye dayalı konuşuyoruz.
Nar çekirdeği, narla ilgili Kur'an-ı Kerim'de iki yerde geçer. Ayette de geçer ismi. Şifalı olduğuna dair. Yani faydalarını saymakla bitmez. Yan etkisi yok. Ha burada bazılarının söylediği gibi sadece şunu söyleyeyim. Bir yemek kaşığı, bir çorba, bir tatlı, bir çay kaşığıyla bir yere varılmaz. Günde 50 mililitre almak gerek.
Evet, 3 yemek kaşığı diyoruz o zaman.
3 yemek kaşığı, 3 çay kaşığı değil.
Günde 3 yemek kaşığı.
Bazıları yazmışlar internette. O da profesör, doktor <laughs> X, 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 ismini söylemiyorum.
Hı hı.
Çay kaşığı. Çay kaşığını ne yapacaksın? Küçük bebeklere verebilirsin çay kaşığı.
Ama büyük gelişmiş insanlar 3 yemek kaşığı.
Yetişkin insanlara da tavsiye ediyorum 3 çay kaşığı olmaz.
Evet.
3 yemek kaşığı. O kadar.
Evet.